Oh, bu sefer de çok iyi yere gitti.
Nereye gitti ya? Ha, çok mu gitti?
Ha, çok.
Tamam. Bak burada profesyonel bir abi var. Atmayın ben gelene kadar, tamam mı? Abi ben bir çekeyim, nasıl atıldığını evde seyrederiz sonra. Burada profesyonel bir abi var. Aşırt. elli metre hocam.
yetmiş.
yetmiş metre. Süper. Kim atıyor çocuklar? Ben de.
Afgan amma da. Afgan amma.
Evet Batucuğum. Evet, onunla yap bakalım.
Kim? Şimdi. Diazra'ya, Ayra'ya diyorum. Yere getireceğim. Sonra tutuyor oraya. Bunu çekiyor ve bırakıyor.
Oo, vurdu.
<laughs> Aferin Batu. Bakalım nasıl vurmuşsun. Evet Batu, hiç fena değil. Aferin Batu. Güzel.
Kaptan amca ben de vururum şimdi.
Sen de vuracaksın tabii ki. Daha ilk atıştı bu. Evet Batu.
Sadece şans eseri.
Bu ikinci baba.
Şimdi ikinci. At bakalım. Okçuluk hoşuma gitmeye başladı ya.
Aferin.
Ah, saplanmadı ama güzel atıştı. Hı.
Direğe yabancı var. Şu tüyleri işte şey yapıyorsun.
Volkan yarışalım mı?
Zarar görürse değişiyor.
Evet.
Yani iyi kullanırsan zarar görmüyor. Hani öyle denildiği gibi çok masraflı bir spor değil yani.
Evet.
İlk başta masrafını yapıyorsun.
Sonra keyfine bakıyorsun.
Sonra atıyorsun, devam edip gidiyorsun.
Şurada iki bin, üç bin liralık falan, iki bin beş yüz liralık ok var. Ondan sonra şimdi okumuza geçiyoruz.
Şey, şu lastik.
Ben ama hadi ya.
Yani bu şu şey olmaz. Bu, bununla atış yapamazlar.
Bu tabii canım, bu oyuncak gibi bir şey.
Şurada geziniyor mesela.
Oyuncaktan hallice bir şey.
Aha.
Evet.
Yani çocukların gelebileceği hafif yaylar var.
Hı hı. Evet.
Rahatlıkla gerip aynı benim şu yay gibi.
Bir de şu yayımıza biraz bir bakalım, bu kadar bilgi alalım. Bu şu anda bunun yenisi on bin lira falanmış arkadaşlar.
Oha.
Yuh.
Ellemiyoruz. Her parçası ayrı bir para. Volkan'cığım ellemiyoruz. Şimdi Usame abi biraz bilgi verecek bize bu konuda.
Dayı biraz.
Şimdi bu yayın yayın ana gövdesi handle.
Parçaların neydi adı Usame abi? Ana gövdesi handle.
Handle diye geçiyor.
Hı hı.
Kanatlar var iki tane.
Kanatlarımız var. Evet.
Bunlar da limp deniliyor.
Limp kanat.
İpimiz var, kiriş.
Kiriş.
Dur
Yani yayı, oku
Hangi
sert mi?
takıp oku takıp
malzemeden yapılıyor bu?
O sert.
gelip atıyorsunuz. Yani malzemesini bilmiyorum tam olarak da.
Evet. Şurada iki tane parça var.
Bu, bu araya oku takıyorsunuz.
Araya oku takıyoruz. Bizde yok o. Bizde renk yapmışlar sadece.
Şöyle
Var var.
Heh,
şöyle oturtuyorsunuz.
Yok.
takıyorsun oku.
Var.
Düşmüyor.
Restimiz var burada.
Ver.
Abi.
Rest diye bir şey var. Rest ne oluyor hocam?
Havaya
Ok yatağı.
Ok yatağı.
Abi oku havaya atalım mı?
Restimiz var. Clicker.
Allah Allah. Bayağı teknolojik bir şey.
Nişangahımız var burada.
Nişangah. Tam şu ortaya denk getiriyoruz hedefi.
Arpacığı hedefin ortasına denk getiriyoruz.
Arpacığı.
Yayın enerjisini
Şuradan rüzgara göre mi ayar yapıyoruz? Şurada şeyler var.
şu ayarlar mı?
He, onları neye göre ayarlıyoruz?
O yok, attığınız okun gittiği yere göre nişangahı ayarlıyorsunuz.
Heh. Tamam. Şu anda yetmiş metreye atacağız. Çekilin çocuklar, arkaya geçin.
yetmiş metreye atacak abi.
Şimdi Usame abi yetmiş metreye bir atış yapacak.
Ya şeyi de şu öndeki uzun parçayı da herkes ok onun içinden çıkıyor zannediyor ama bunlar denge ve
Ha, o denge değil mi?
üç dediğimde.
işte <coughs> şu bıraktığımız anda şu titreşim var ya,
Po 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 po.
Evet.
bunu enerjiyi, yaydaki enerjiyi alıyor.
Absorbe ediyor.
Yani kolunuzda bir enerji birikmesi olmuyor.
Evet. Birikmesi olmuyor.
Kolunuz ağrımıyor.
Hmm. Batucuğum çok güzel bir şeymiş bu ya.
Ha, amca bu ne işe yarıyor?
Ha, o ne işe yarıyor hakikaten?
Bu da cetvelimiz, şöyle yayımızın ölçülerini alıyoruz.
Ha.
Allah Allah. Bak bilmediğimiz ne kadar çok şey varmış.
Bu hep aynı şekilde olması lazım.
Evet.
Şuralar. Şu yükseklikler.
Gerçek ok böyle mi olurdu?
Evet.
Bence böyle olur.
Bu şey mi? Federasyon tarafından şartlaşılan şeyler mi var?
Hakikaten ama hadi atalım ya.
Ölçüler mi var?
Hakikaten ama hadi atalım.
Hayır hayır.
Atacağız bir dakika.
Hayır hayır. Bu her yayın kendisine göre ölçüsü var.
Kendine göre ölçü. Evet, şimdi yetmiş metreye bir atış izliyoruz arkadaşlar.
Ya baba ya atalım be.
Bir saniye. Usame abi bir atsın, ondan sonra şey yapacağız. Biz atacağız.
Nasıl?
Dediğimde.
Evet, seyrediyoruz.
Bak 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 atsın, ondan sonra bakalım nereye gelmiş.
Tamam.
Bir,
Evet, Usame abi atıyor.
iki,
Vücut gergin.
üç.
üç.
Haşet.
Oha!
Bravo.
Bakalım nereye gitmiş.
Hayır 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 hayır.
Sonra bak, hepsi bitince gideceğiz.
Bak. Atış çizgisini geçmiyoruz.
Maşallah.
Bekleme çizgisinin gerisinde izliyoruz. Tamam mı?
Maşallah amca.
Evet, Volkan'dan bir atış seyrediyoruz.
Bir dakika.
Ve same boat. Şaka yapıyorum.
Evet Volkan, söylediklerime dikkat alıyorsun.
Evet. Sakin ol. Ateş et. Ve benim
Oh.
Evet, fena değil. Batu'dan bir atış geliyor.
Süper. Beyaza.
Wow, saplandı. Bir atış daha.
benden fiyat.
Batucuğum bana doğru tutmazsan.
Batu hadi yapar.
Hadi bakalım.
Batucuğum duruşun tamamen yanlış ya.
Atamadı. Evet sayın seyirciler. Dünyanın en iyi okçusu bu sefer atamıyor.
Hayır atacağım. Attım biraz ama.
Beyaza attın da hani mavileri atıyordun oğlum.
Batu sen de beni çeker misin?
Var. Ancak ben bakıyorum.
Ben çekerim.
Evet.
Sana bakıyorum.
Bana bakıyorsun. Vücut yan. Kol, ön kol gergin.
Hı?
Biraz yukarı doğru atıyorsun.
Tuğba'da.
Ve o
Evet şimdi Danay Doğmuş'un muhteşem ok atışını atacak.
üç, iki, bir, atış.
İki.
Ve ve sıyrılıyor.
Arkaya gitti.
Bakalım nereye gitmiş.
Devam et Batu. Batu gel. Devam et Batu.
Evet.
İkinci atış.
Şimdi yapmıyoruz. İlk önce Aktar Doğmuş'un ikinci atışını seyredeceğiz.
İkinci atış.
iki, bir atış. Atış. Beyazı vuruyor.
Son atış.
Ve işte Volkan.
Ve son atış. Bakalım atabilecek mi?
Batu.
Mavi atabilecek mi?
Batu son atış geliyor.
Mavi atabilecek mi? Bakalım Aktan Aydoğmuş.
<laughs> Yazık.
üç, iki, bir ateş!
Batu geliyor son atış. Oo, bu çok iyiydi.
Oo! Maviye vurdu.
Bak bakalım Aktar Doğmuş nereye atamış.
Bakalım nerelere vurmuş.
İşte.
Aslan Aslan Aydoğmuş mavi ve
Dur Volkan çıkarma Volkan dur.
Şurası on iki,
İşte bir
beyaza.
on, sekiz olabilir mi?
mavi okumuzu uğurlu olduğu için maviye atmış. Ee, sarı bilmem ne okumuzu da beyaza atmış.
Ve mavi mavi okumu da şuradan sıyrılmış.
Diğer okumuza bakıyoruz.
Tamam Batu, seçebilirsin.